Galiba Şah Mart oldun.
Vallahi öyle oldum abiyim. Demek ki sen daha doğru biliyorsun.
Erman, ben sana Aykut testinden bin beş yüz puan aldığımı söylemiş miydim? Satranç benim atasporumdur.
Gerçekten mi? Abiyeciğim ben sevemedim bir türlü. Tavlayı daha çok seviyorum. Hani zar falan oluyor ya orada öyle daha atraksiyonlu, anlatabiliyor muyum yani? Bu bana böyle yani filli milli falan çocuk oyunu gibi geliyor.
Çocuk oyunu olur mu Erman? Satranç kralların oyunudur. Hatta lafı bile var. Ee, satranç
Evet.
ha, kralların oyunudur.
Aferin, sözünü ona düzelttin yani. Burada da diyor ki iki insanın iyi geçinmesi kuzur, kusursuz, kusursuz, kusursuz olma, kusursuz olmalarıyla değil, birbirlerinin kusurlarını hoş görmeleriyle sağlanır. A. Toccogovelli. Ne güzel bir laf değil mi? Yani
Ben o matematik kitabını var ya en azından hiç okumadıysam dört kere okudum. Beşincisine de belki bu gece şey yaparım, bitiririm. Erman, ne kadar dolu dolu bir akşam geçirdik değil mi?
hakikaten gelenimiz gidenimiz eksik olmadı. Başımıza gökten bir tek taş yağmadığı kaldı. Onu da kısmetse birazdan bekliyorum.
Aman Erman, niye öyle diyorsun bebeğim? Bizim her akşamımız zaten aşk, dram, ihanet ve ihtirasla dolu geçmiyor mu? Gerçekten film gibi hayatımız. Hatta lafı bile var. Hayatımı yazsam orman olurdu.
Anlıyorum. Ben oynadım abiyeciğim, sıra sizde.
Çok naziksiniz Erman Bey. Hop, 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 hop.
Bütün nezaketim sizin güzelliğinizden geliyor. Hayatımın aşkı.
Bir dakika. Acayip bir fikrim var. Kuzulara reklama gireceğimizi söyleyin ama reklama girmiyoruz arkadaşlar. <laughs> İşte şimdi bakalım ne yapacaksınız.
Erman Bey on dakika reklam arası.
Öyle mi? Yani serbest miyiz? Allah'a şükür ya. Öyle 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 konuşmaktan bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım. Hala düzelemiyorum ya. Sen de geliyorsun araya tır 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 tır.
Erman ben ne yapayım? Erman ben, ben sanki çok meraklıyım. O Seval'a da Gökhan'a da çok meraklıyım sanki. Ben ne yapayım? Ben de onunla o soğuk nevaneyle öyle konuşuyorum.
Kızım on beş dakikada bir <laughs> kendine gel ya.
Aa Erman sen beş dakikada bir hemen inme inmeler. Ne oluyor Erman sana?
Hastalık o, seninki bu ne ki? Bu ne ki yani?
Ay nasıl bu mu hastalık Erman? İnmeme hastalık.
Bir sürü insan yiyor diyorum sana. O çocuk niye o karılarla girip çıkıyor oraya bir? Ya bari bugün yapmasalardı. Rezil ettiniz kuzu ailesini ya.
Erman ben ne yapabilirim bunun için? Ben mi diyorum oğlum sen git al karıları affedersin topla git aşağı in mi diyorum Erman? Erman şunu da bak o kadar bundan öncesinde dedik. Bunu böyle böyle oynayacaksın dedik mi? Yapamadın şu satrançı.
Ya kaldır şunu şimdi satracını matracını. Bu ne elime ki? Ecnebi kitabı ne veriyorsun sen? Ben sana Ömer Seyfettin dedim. Bu ne? Ne yapayım ben Süpermen'in hayatını? Allah belasını versin ya.
Erman yabancı batı her zaman daha fazla puantaj toplar. Batı her zaman daha fazla puantaj toplar. Yerliye bu kadar yapışmayacaksın.
Ya sus kurban olayım sana sus ya.
Erman!
Sürmüşsün eline kremi mremi çilek milek.
Erman! Kabalaşıyorsun Erman.
Bağırma. Bana hareket yapma.
Niye bağırmıyorum?
Hareketin Allah'ını görürsün. Yapma hareketin Allah'ını görürsün.
Ah dur Erman, aklıma gelmişken hareketin Allah'ını mı görürüm Erman? O tabancayı gördüğün zaman masaların altına saklanmadığın kaldı Erman. Hemen inmeler indi Erman bir tabancayı görünce.
Bir dakika çocuklar vardı orada çocuklar. Ben kimseden korkmam. Benim adım Erman Kuzu. Tanımıyorsun galiba kocanı. Tanımıyorsan tanı. Terbiyesiz. Sen önce kameralara oynama. Adam gibi yemek yap. O acı ne? Dinamit mi koydun içine? Kız kulağımdan nefes alamadım be.
Erman, o elimdeki malzemelerle ben o kadar yemeği nasıl yapayım? Yarısını kameralara çaktırmadan dışarıdan söyledik. Aptal Erman. Kameralara oynama deme bana. Ne dedik biz? Plazmayı sıfır arabayı onu bunu alabilmek için rol taklidi yapacağız dedik. Bu yetmiş milyonu kandıracağız demedik mi Erman?
Terbiyesiz. Yenilikçi olacağım yenilik. Tabu ne kız tabu? Eve getirdiğin oyunlara bak. Tabuymuş. Bir tabu eve tabu mabu getirmesinin ağzını dökerim.
Erman benimle doğru konuş. O modern bir oyun. Ben sana bir türlü anlatamadım şu çağdaşlaşmayı. Ben de bilirim makarna yapmayı. Pizza söylüyorum ki benim beyim çağdaşlaşsın diye. Ona bile yaranamıyorum Erman sana.
Yemiyorum lan. Hamur işi yemiyorum lan. Lan bana laf söyletme, kendini öldürtme.
Yiyeceksin.
İşte budur ya, işte budur. Ben dedim sana bu akşam reyting rekoru kıracağız diye.
Yok geldi.
Dur dur.
Reklam arasındaymışız, doğru mu abla?
Evet, on dakika reklam arası verdik.
O zaman hazır tüm Türkiye beni izlemiyorken ben mınlayım.
Nereye gidiyorsun Yarcan?
Bilmiyorum. Henüz bir karar vermedim ablacığım. Önce bir Meksika sınırını geçeyim, ondan sonra kafama göre bir yer bulacağım. Haydi kalın selametle. Beni soracak olan olursa Bodrum'da bir yarcan vardı dersiniz.
Tabii deriz Yarcancığım. Tabii.
Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun öyle?
Deriz. Sen tut.
Öyle kolay mı?
Tut. Tut.
Sen kimin evine kara atıyorsun lan?
Tut orada.
Ne oluyor enişte ya?
Kimin evine insan getiriyorsun?
Sen nasıl?
Gel içeri.
Ya zaten üzgünüm enişte ya.
Bizimki nasıl?
Lan gir kafanı gözünü
Erman sen devam et.
Ya kemerle vuruyor ya.
kırdırtma. Gir, gir kendini öldürtme bana, gir.
Sen devam et.
Anne anne ne oldu? Reklam arasına mı girdik?
Ağzını gevelemeden konuş. Ağzını gevelemeden konuş. Gel oğlum sen böyle. Gel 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 gel. O saçların gel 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 gel. Yaklaş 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 yaklaş. O saçlarını sana kim dedi öyle yap diye?
Cevap ver babana oğlum.
Cevap ver anana da babana da. Kim dedi sana onları öyle yap diye?
Baba ben kendim yaptım, modern çağdaş olsun.
Kaç para verdin ona?
Hiç para vermedim.
Tamam, bekle.
Erman bir dakika.
Baba.
Kızım eve erkek arkadaş getirmek nereden çıktı? Senin yaşın ne başın ne? Sen bizi bütün mahalleliyi bize... Erman, Erman devam etme. Ayakkabını çıkaracağım şunu.
Elini indir annene karşı. Elini indir, seni geberteceğim.
Çıldıracağım.
O Efecan'a da ben sana soracağım.
Baba.
Ben sana dedim ki bir dakika bekle.
Çıldıracağım Allah'ım.
Baba ne? Baba ne?
Baba bir saniye.
Baba ne oğlum?
Ay başıma ağrılar girdi.
Baba ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika kızım. Önce ben sonra sen. Önce baba. Oğlum sen bu Bodrum meselesi nereden çıktı? Bana orada inme iniyor. Hadi öldüm gittim. Ne olacak o kelimelerinden? Aa, Bodrum'a gideceğiz baba arkadaşlarımızdan. Çadır kuracağız. Sen de bize müsaade eder misin? Öyle mi? Al! Bodrum!
Erman, Erman, kemerle vurma.
Şerefsiz!
Kızım, kızım sen mahalleliyi bize... Defol git, defol git şunu fırlat. Koş, koş şunu fırlatacağım arkandan. Ben kıyamıyorum baban, baban değilim ben senin. Terbiyesiz. Senin yaşın ne başın ne, sen nasıl erkek arkadaş getiriyorsun eve?
O kızla evleneceksin. O kızla evleneceksin.
Evleneceksin.
Ya bir dakika ya, bir dakika. Telefon.
Ben bunu telli duvaklı Erman gelin etmek istiyordum. Ama seni kahretmesin Yarcan.
Ya benden gelin ol. Sen her şeyi karıştırıyorsun.
Konuşma lan. Asistan ne oldu ya?
Bir dakika. Alo. Ha spor. Efendim spor kardeşim. Nasıl? Yok be oğlum saçmalama. Biz reklam arasındayız lan. Tabii mal. Ha sen uydudan izliyorsun programı. Ondan biraz geç geliyor. Uyduda diziler falan da böyle yarım saat gecikmeli geliyor ya. Ondan... Nasıl? Evet şu an salondayım. Evet telefonla konuşuyorum. Evet eniştem biraz önce kemerle Arda ile Melodi'ye girdi. Evet ablam ayakkabılarını kapat Spo. Tamam Spo. Abla.
Canım.
Enişte.
Hı.
Evet.
Reklam arasına girmemişiz. Şu anda yayındayız yani. Bizi izliyorlar. Kapatsana şunu enişte. Kemeri şey sok içine toparlayalım.
Ne, ne, ne gibi yani bizi izliyorlar anlamadım.
İzliyorlar bizi, yayındayız. Kapatsana üstünü toparlasana.
Biz kendimizi izliyoruz öyle mi?
Yayındayız diyor. Spo aradı diyor ki yayındayız diyor.
Aman Allah'ım. Yani bizim Boğaziçi Üniversitesi'nde dediğimiz gibi. Ama oh my God.
Baba, baba.
Baba. Baba.
Enişte. Abla su getir bir şey yap.
Baba.
<laughs>
Postacı geldi hanım. Postacı geldi hanım.
Gel gel.
Ne oldu?
Erman, sen benden alay mı geçiyorsun? Yani bu büyük hayal kırıklığının üzerinden bir de benden performans mı bekliyorsun?
Ne oldu ya? Niye hayata küstün durup dururken bir anda? Varsın olmasın mikrodalgamız, plazmamız, arabamız. Hayat devam ediyor. Sen niye böyle takıntı yapıyorsun ya?
<laughs> Erman, sana tebrik koyuyorum. Gerçekten yani ben moralman bu kadar eksilerdeyken sen nasıl bu kadar umarsız, nasıl bu kadar <laughs> vurdun duymaz olabiliyorsun anlamam imkansız.
Bak hala yine devam ediyorsun. Anlamıyorsun galiba benim dediklerimi.
Erman, biz bugün bütün Türkiye'ye rezil olduk. Farkında değil misin? Son derece çağ dışı bir aile olarak görüktük ve biz nasıl sokağa çıkacağız? Ben nasıl bakkala manava gideceğim? Erman.
Abiciğim sanki bana bakkala gittiğim var da söylenip duruyorsun ya. Derdine bak Allah'ını seveyim.
Öyle deme Erman. Sosyete pazarında herkes tanıyor beni. Ben bir daha gidemem oraya.
Ha, gecenin en güzel haberi buydu işte. Gerçekten buna mutlu oldum.
Allah'ım ben ne kadar odun bir adamla evlenmişim böyle. Biz burada bir aile faciası yaşıyoruz. Adam çok güzel alay geçebiliyor.
Vallahi abiciğim ben senin gibi düşünmüyorum. İyi ki reklam arasında insandık da Türkiye gerçek kuzuların nasıl bir aile olduğunu gördü. Gerçek yüzümüzü göstermiş olduk. Bu neden? Şükürler olsun ki bize biri yardım etti. Ondan oldu yani. Kusura kalma. Ben Erman Kuzu'yum. Erman Kuzu doğdum. Erman Kuzu ölürüm. Çorabımı da çıkarmam. Yalakalık da yapmam yani. Yapmadım da zaten.
Erman sen ne diyorsun? Bak bütün bunlar yüzünden bütün hediyeleri kaybettik. Bize de teselli olarak şu buhar üflemeli son model elektrik süpürgesi kaldı.
Abi hanım niye şükretmiyorsunuz? Niye şükretmiyorsun? Bakın ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Yani zaten eskisini de hiç kullanmadık ama neyse olsun dursun evde yani.
Bak hala benimle makara geçiyor. Erman rezil olduk diyorum bütün Türkiye'ye. Rezil olduk ya.
Vallahi rezil olmadık. Rezil olmaktan son anda kurtulduk diyelim abiciğim. Kusura kalma yani. Ben bir Erman Kuzu'yum. Ne olursa olsun Erman Kuzu'yum ben yani. Ben öyle kendime plazma için, mikrodalga fırın için, araba için yalakalık yapıyor, sosyeteye girmiş. Yok karısı kokoş olmuş, Erman Kuzu sosyetik <laughs> falan konuşuyor dedirtmem. Ben Türk malıyım, öpüz Türk malıyım. Böyle de öleceğim, kusura kalma yani. Benim babam Demokrat Parti'nin ilçe teşkilatının kurucuyla ilk tuğlayı atan adamdır ya.
Tamam Erman tamam. Sen babandan bahsetmeye başladığına göre bu konuşma sabaha kadar sürecek. Sana şimdiden iyi geceler.
Kızım sen babamın neyini duydun da yatıyorsun? Bir dakika dur.
Ninin niyetine ben bunu dinlerim. İyi geceler.
Bir dakika dur dur. Sen benim babama laf mı söylüyorsun? Bir dakika.
Hayır Erman, senin baban Demokratik Parti'nin neysine tezahürat etmişti? Onları da anlat lütfen, ninin niyetine ben dinliyorum. Lütfen Erman anlat.
Kızım kamera yok kamera. Kime anlatıyor? Sana anlatıyor. Ne biçim konuşuyorsun? Kim var evde? Deli misin nesin ya?
İyi geceler Erman.
Bitti, psikolojiden kurtul. Babama laf söyledin, seni cezalandırma zamanı geldi, sus. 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 Ben kaçtım, postaneye gidiyorum.
Aa, Erman kahvaltını etmeden mi gideceksin işe?
Kahvaltımı mı?
Evet Erman, kahvaltını.
Ne oluyor lan? Lan ne yaptık sen kedili lan?
Beğendin mi?
Abiye bu ne kız?
Kahvaltı.
Kızım alacakaranlık kuşağında mıyız biz, anlamadım ki. Yani bizim mutfağımızda böyle mükellef bir kahvaltının ne işi var? Hayırdır?
Ben bu sabah erkenden kalktım. Sen o kadar güzel, o kadar dalından yeni kesilmiş bir oduncasına mışıl mışıl uyuyordun ki... seni uyandırmaya kıyamadım. Hemen altıma aşortmanlarımı geçirdim, kendimi çarşıya attım. Önce bir taş fırına girdim. Oradan fırından yeni çıkmış taptaze bir odun ekmeği aldım senin için. Ve o esnada hep seni düşündüm Erman. Bir ekmek bir insana ancak bu kadar güzel anlatabilirdi bana. Sonra dönüşte şarküteriyeden bir kalıp kaşar,
Evet.
İzmir tulumu, beyaz ezine peyniri, dil peyniri aldım.
Evet. Evet. Evet.
Yanına domatesle salatalık söğüşledim.
Evet.
Ve senin gözlerinin gerçek rengi olan yeşil zeytinleri ihmal etmedim.
Aferin, evet.
Ve bunların yanına da iki tane yumurta kırdım. Tabisi tereyağısında.
Yumurta.
İnme indi. Beyime inme indi. İniyor. İnme iniyor. İnme iniyor. Gel, gel. Dur, dur. Erman, Erman öyle değil. Erman yüzün koyunu. Yüzün koyunu Erman. Erman dur. Erman yüzün koyunu dur. Yüzün... Dur, tamam. Orada dur, orada dur. Orada dur Erman. Biraz su iç biraz Erman. Libidon yükselir, kendine gelirsin belki.
Portakal suyu mu?
Evet Erman, ben sıktım taze taze kendi ellerimle. Çekirdeklerini de süzgeçle ayırdım boğazına kaçışmasınlar diye. Al. Aferin canım.
Oh. Arkadaş ben hala uyuyorum da rüya mı görüyorum ya? Ya rüya bile görsem sen bana uykumda yumurta pişirmezsin.
Hayır Erman, hayır, rüya değil, hepsi gerçek. Benim sana olan sevgim, saygım, sedakatim, aşkım kadar gerçek. Hadi bakalım yumurtalarını soğutmadan ye. <laughs> Bak Erman, sana bir yumurtanın omegası yetmez diye birkaçar tane de yumurta kırdım. Al bakalım.
Uy. Ulan gerçekten rüya değilmiş ya, doğruymuş.
Tabii gerçek. Getir bakayım. Hangi parmağın yandı? Hangi parmağın?
Ambu ambu.
Ay canım benim Erman. Tabisi gerçek. Tabisi. Şaşkalos seni tatlı şey. Pıtırcık.
Kızım biz hala canlı yayında mıyız? Ben hala anlamıyorum biliyorsun.
Yo.
Ya o zaman niye böyle artist artist <laughs> falan yapıyor? Ne gerek var bunlara? Bayram değil, seyran değil ayrıyeten. Sen niye durup dururken bana yumurta pişirdin? Bu yumurtalar nereden çıktı?
<laughs> Nereden çıkacak minnak odunum? Tabii ki tavuğun şeysinden. Hatta bilmecesi bile var. <laughs> Tavuk mu yumurtanın şeysinden çıkar, yumurta mı tavuğun şey. Um, hatırladım. Ee, bir kilo bir kilo tavuk mu daha ağırdır, bir kilo yumurta mı? Nedir bunun cevabı Erman? Tabii bir kilo tavuk. Neden? Çünkü yumurta zaten tavuğun içinde var. E, tavuk artı yumurta eşittir tavuk.
Ya Allah'ını seversen kafamı bulandırma şimdi. Düzgün konuş ne olur ya.
Uzun lafın kısası Erman, ben bu sabah kalkayım da beyime mükellef bir kahvaltı sofrası hazırlayayım istedim. Fena mı ettim acaba?
Peki neden bu kadar uzun sürdü bunların senin içinden gelmesi? on altı yıldır kocam bu anı bekliyordu biliyor musun?
Erman, sana da hiç yaranılmıyor ha. Erman niye sorguçluyorsun şimdi bunu? Bak lafı bile var. İyilik yap, denize yat.
Tabii.
Erman lütfen. Lütfen duygusallığa geçiş yapma, yalvarıyorum. Bak o yumurtayı ben özellikle kabuğuyla koydum. Çok vitaminli. Yumurtanın kabuğunda çok büyük vitaminler var. Kireçlenme var, potasyum var. Al yuvarlaklarla al yuvarlaklara çok iyi gelen şeyler var. Kemik yapısı için yani. Kemik yapısı iyi olduğu zaman insanın beyni de iyi oluyor. Beyinle kemik birbirine eş anlamlı gidiyor Ermancığım. Afiyet olsun Erman. Lütfen duygusallığa geçiş yapma.
Afiyet olsun benim beyime.
Çok teşekkür ederim Barbie'm. Balım benim.
Bir daha de.
Balı ver, balı diyorum. Hı, hı.
Barbie mi dedin?
Barbie demedim, bal dedim.
Ben Barbie'yim, sen de Babür'sün Erman.
Allah'ım kurban olduğum, inşallah ölmem ben bugün. <laughs>
Erman lütfen duygusallıktan uzaklaş yalvarırım.
Helvayı versin ya, ölüm dedim de aklıma geldi.
Ben de kendimle duyduğum onuru ağlıyorum biliyor musun? Kendimle onur duyuyorum. Beyimi bu şekilde mutlu edebildiğim için.
Bana bak, bu sofra yasal değil mi?
Erman güldürme lütfen. İzin ver iki tane inci damlası kadar yaş aksın gözümden bu mutlulukla.
Kaşara ulaşamıyorum, yollasana.
Alsın bakalım benim beyim. Erman.
Şunlardan biraz da...
Erman.
Ha.
Kaşar mı daha güzel mi?
Kaşar.
Erman. Söğüş mü daha güzel ben mi?
Sen tabii ki.
Erman, Erman lütfen yapma şöyle. Erman, Erman. Ezine.
Ezini, ezini, ezini. Sen.
Erman.
Ver kurban oldum.
Allah'ım sen bütün ev hanımlarına böyle büyük onurlar nasip eyle ya Rabbim.
Yavrum benim peçeteyi bile almış, peçeteyi bile almış. Kurban olsun kocan sana. Şöyle hep böyle ol. yirmi dört saat ayaklarının altını yalamazsam namussuz şerefsizim ya. Kedi gibi, kuzu gibi. Benim adım Erman, soyadım Kuzu. yirmi dört saat ayaklarını yalarım. <laughs>
Erman lütfen duygusallığa geçiş yap.
Dur, elma boğazımda kalıyor. <laughs>
Erman. Erman. Ay inme mi indi? Erman bu kaçıncı ya? Erman. Ermancığım. Erman geldi geldi. Erman geldi geldi.
Yok şakadan şakadan, rafadan ama şakadan. <laughs> Ağlıyorum ama gerçekten. <laughs>
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.